Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance üzerinden ön satışı yapılan Beta Finance'ten bahsedeceğim. Dilerseniz videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sizlere Binance'te Beta Finance'ın ön satışına nasıl katılacağımızı göstereceğim. Bu ön satışa katılmak için ilk önceliğimiz KYC'li bir Binance hesabımız bulunması. Eğer Binance'e üye değilseniz açıklamaya bırakacağımız linkten Binance'e üye olabilirsiniz. %20 komisyon indirimli ve bu ömür boyu arkadaşlar. Kesinlikle bu linkten kayıt olup değerlendirmenizde fayda var. Dilerseniz şimdi Beta Finance'in ön satışa Launchpad platformuna geçelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz sol üst kısımdaki kare şeklindeki yere geldiğimde burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü kısım açılıyor. Buradaki Launchpad token çıkartma platformu olarak verilmiş. Giriyorum ben şimdi buraya. Görmüş olduğunuz gibi Beta Finance'in şu anda devam eden bir ön satışı bulunuyor. Bu ön satışın bitimine 6 gün 13 saat var. Biliyorsunuz ki Binance üzerinden ön satış yapılan çoğu token veya coin'in büyük yükselişler yaşadığını hepimiz biliyoruz. Launchpad üzerinden daha önceki çıkan coin'lere baktığımızda Coin 98, Barcelona, Lina, Axie Infinity, biliyorsunuz ki bunun ön satış fiyatı neredeyse çok düşük, yani bayağı düşük ve 80 dolarları gördü. Kaç x yaptığını siz hesap edebilirsiniz. Tabii ki buradaki diğer projelerin fiyatlanmalarına da buradan girerek bakabilirsiniz. Beta Finance'i CoinMarketCap'te baktığımızda şu an iki durumunda gözüküyor. Aşağı indiğimde görmüş olduğunuz gibi burada bir makale bulunuyor Binance üzerinden nasıl katılabileceğinizi ön satışa. Buraya tıklayıp ön satışa nasıl katılabileceğinizi inceleyebilirsiniz. Tabii ben size bu videoda anlatacağım için buraya girmenize gerek yok. Fakat buraya girerek yine incelemenizde tabii ki fayda var. Şimdi geri geliyorum. Binance Launchpad'e geri dönüyorum ve Beta Finance'e tıklıyorum. Beta Finance'in ön satışına BNB tutarak katılacağız arkadaşlar. 30 Eylül'den 8 Ekim'e kadar elimizde tuttuğumuz BNB'lerin ortalaması alınacak. Gün gün screenshotları alınacak ve bu elimizde tuttuğumuz BNB'lerin yaklaşık 7 günlük ortalaması alınacak ve bu havuzdan ne kadar pay alacağımız hesaplanacak arkadaşlar. Buradaki en kötü şey sizin tuttuğunuz 10.000 dolarlık BNB'ye bile 30 dolarlık 20 dolarlık bir alış hakkı verebiliyor. Bu da 10x gibi bir yükselişte bizim karımızı 200-300 dolar olarak belirliyor. Tabii ki buna katılmamızda yine fayda var. 200-300 dolar deyip geçmemek gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Biz BNB'yi aldık, 7 gün boyunca tuttuk. 7 günün sonunda belki Bitcoin düşeceği için BNB'de de bir düşüş olabilir. Yani ön satışa katılmak için aldığımız BNB'lerin düşme olasılığı da var. Tabii ki de bunu aynı zamanda bir yatırım olarak görmeliyiz. Zaten Beta Finance'in Binance Launchpad üzerinde ön satış yapılacağı duyurulduğunda BNB'nin fiyatında bir yükseliş yaşandı arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Çünkü BNB tutma şartlı olduğu için yatırımcılar ön satışa Katılmak için BNB alacakları için BNB'nin fiyatında bir yükseliş yaşandı. Tabii ki ön satıştan sonra 8 Ekim'den sonra, yani screenshotlar alındıktan, ortalama alındıktan sonra sadece ön satışa katılmak için BNB alanların satacağını düşünüyoruz. Bu tabii ki fazla bir dump etkisi yaratmaz fakat yine de bir düşüş olacaktır. Siz de bu düşüşten önce satabilir veya BNB'yi hold edebilirsiniz. Launchpad platformuna geri döndüğümde burada BNB bakiye bilgileri bulunuyor. Ben buraya tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hesaplamaya dahil BNB hesapları, buradaki hesapları baz alacaklar. DeFi staking hesabı, kilitli staking hesabı ve liquid swap hesabı baz alınmayacak. Yani buradaki BNB bakiyeleriniz BNB hesaplamasına dahil edilmeyecek. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Aşağıya indiğimde burada token satış bilgileri mevcut. Maksimum 3 milyon dolarlık bir ön satış olacak. Total supply'si görmüş olduğunuz gibi 1 milyar beta. Total supply'nin %16'sı satışa sunulacak. Yani 160 milyon adeti satışa sunulacak ve ön satış fiyatı 0.06 USD olarak belirlenmiş. Beta Finance'in projesini incelediğimizde gerçekten kaliteli bir proje olduğunu gördük. Ekip arkadaşlarım da bu projeyi detaylı şekilde incelediler. Bu platform borç alma verme platformu olarak değerlendirebiliriz. Aynı zamanda DeFi projesi. Görmüş olduğunuz gibi burada da ortaklıkları, yatırımcıları bulunuyor. Biz bu projenin minimum 10x yapacağını düşünüyoruz. Zaten Binance üzerinde ön satışı yapılan projelerin minimum 5x 10x'ten çıktığını görüyoruz ve 100x 200x yapan projelerin de olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu sebeple bunu değerlendirebiliriz. Fakat anlattığım gibi elinizde ne kadar BNB tutarsanız havuzdan o kadar faydalanıyorsunuz. Bu sebepten dolayı elinizde çok BNB olması lazım ki havuzdan daha fazla yararlanabilirsiniz. Ve katılım minimum 0.1 BNB olacak. Yani elinizde minimum 0.1 BNB bulunması gerekiyor. Burada da sosyal medya hesaplarına bakabilirsiniz, girerek inceleyebilirsiniz. Kesinlikle projeyi de kendiniz inceleyin yine de. Elinizde zaten BNB varsa bir şey yapmanıza gerek yok. Otomatikman siz de burada BNB holder olduğunuz için bu ön satıştan hak kazanabilirsiniz. Tabii ki başvurmanız gerekiyor. Burada subscription period var. Burada abone olacağımız periyot. Şöyle Türkçe'ye de çevirdiğimde abonelik süresi, hesap dönemi, nihai token dağıtımı. Buradaki tarihleri takip etmeniz gerekiyor. Beta Finance'in white paper'ını da şu kısımdan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi GitHub'larına gidiyor. GitHub üzerinden vermişler white paper'ını. Buradan girerek bunu da inceleyebilirsiniz tabii ki. Umarım bol kazançlı bir ön satış olur. Umarım aramızdan birileri bu ön satıştan çok çok faydalanır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Güzel günlerde görüşmek üzere.